Merhaba, ben Chen. Bu bölümde sizlere kendimi ve evimi tanıtacağım. Ben 11 yaşındayım. İlerideki hayallerim ise internetten para kazanıp çok zengin olmak. Benim hobilerim futbol oynamak ve yüzmek. Sizin hobileriniz nedir? Şimdi size evimi gezdireyim. Burası benim ofisim. Ben ofiste ödevlerimi yaparım, bilgisayarım deyin oyunlar oynarım, film izlerim, çalışmalar yaparım ve spor yaparım. Burası benim yatak odam. Odam biraz dağınık, kusura bakmayın. Ben burada müzik dinlerim, oyunlar oynarım, resim çizerim, kendimce vakit geçiririm. Şu dolabın üstündeki plak var ya, dedemden hatıra. Dedem ölmeden bir hafta önce bu plağı bana vermişti. Her gece yatmadan önce bu plaktan müzik dinleyerek kitap okurum. Burası oturma odası. Ben her gün ailemle burada vakit geçiririm. Genelde herkes eline telefon alır, bir köşeye oturur. Ama bazenleri tombala oynarız, kitap okuruz, zeka oyunları oynarız, yarışmalar yaparız, annem mısır patlatır ve televizyondan ailecek film izleriz. En sonda ise sizlere bahçemdeki ağaç evimi göstermek istedim. Bu evi babamla birlikte yaptık. Yapmamız 2 günümüzü aldı ama 2 gün için değdi. Bazı geceler ben burada yatıyorum. Benim evim bu kadardı, inşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. İnşallah videoyu beğenmişsindir. Eğer videoyu beğendiysen like atmayı ve abone olmayı unutma.